Şu anda hastaneden geliyorum. Hastaneye gittim. Hastanede olan ganimeti, olan hizmeti, olan teferruatı gördüm. Ellerimi bir yere sürdüm. Şükürler olsun ya Rabbi dedim. Bu kadar teferruatımız, bu kadar iş yapanımız, bu kadar hizmetimiz var Türk milletine. Şükürler olsun dedim Rabbime. Ama millette bir hassasiyet, kötülük var. Şükür yok ekmekleri de var, açları da var, işleri de var. Anlıyor musun yavrum? Ya Rabbi sana şükürler olsun diyen yok. Ama ben sokağa çıkıyorum, çöplere bakıyorum, insanların yaşantısına, giyimlerine bakıyorum. Ya Rabbi sana şükürler olsun. Allah'a şükür Türkiye'm bir şeye muhtaç değil. Aç kuyruğu yok, ekmek kuyruğu yok, sana yağ kuyruğu yok. Anlatabiliyor muyum? Güzel yavrum et kuyruğu yok. Tövürde tora giderdim şeye. Çayır başına bir kilo kıyma alayım diye. Ya kavuşur alırdım ya alamazdım yine boş dönerdim. Anlatabiliyor muyum? E bu günleri bu ganimeti yaşayanlar niye Allah'a şükretmiyorlar? Allah'a şükretmemiz lazım değil mi? Bak şu koltukları görüyor musun yavrum? Şu koltuklar sanki Sultan Süleyman'ın tahtıdır. Hepimiz oturuyoruz onlarda. Niye buna şükretmiyoruz? Şimdi yavrum yiyorlar, içiyorlar. Hala Allah'ına şiş ya. Bunlara dayanamıyorum, tartıyorum, yükseliyorum. Çocuklarıma bağırıyorum ki gelin ben hastaneye götürün. Bu milletin nankörlüğüne dayanamıyorum yavrularım. Azıcık millet yönlerini Allah'a dönsünler. Azıcık şükürlerini bülsünler. Allah bize can sağlığı vermiş, gözü vermiş, türü çeşit nimet vermiş. Şu anda biraz önce geleydiniz vallahi kahvaltıda aşağı yukarı o türlü şey vardı. E biz bunun şükrünü bile Allah Ne eder biz? Canan teyzeciğim peki gençlere özellikle söylemek istediğim bir şey var mı? Ben gençlere şükretmeyi emrediyorum. Rica etmiyorum. Bir neneleri olarak emrediyorum. Evladım bugünkü yaşantınıza şükredin. Lütfen şükredin. Kanimet yaşıyorsunuz. Cennet libasları giyinir gibi libaslar giyiyorsunuz. Yatmayın, etmeyin, nankörlük etmeyin. devletize de dua edin, de dua Vatanınızı sevin, vatanınızı satmayın ya. Güzel yavrum bu dört duvar olmasa ben burada namusunu koruyabilir miyim? Değil mi? Bu dört duvar kapanacak ki beni kimse görmesin. Üstümü değişeyim. Ben elbisemi nasıl değişeyim burada? Herkes ben görecek beni. Onun için. Dört şeyi muhafaza edin. Gençlere yalvarıyorum, rica ediyorum, emrediyorum. Önce Allah'ıza güvenin. Sonra peygamberize güvenin. Sonra vatanınıza güvenin. Sonra namusunuza güvenin. Eğer bir kötülük olursa kendinizde arayın o süre. Acaba ben büyüğüm, ne yaptım ki benim büyüğüm yemeğimin dibi yandı? Niye yandı acaba yemeğimin dibi? Bir fakir gördüm, sadaka mı vermedim? Yoksa bir insan kapıma yöneldi ona içeri buyur mu Acaba ben ne günah işledim ki bugün benim bu yemeğimin dibi yandı. Bunları ayır dedin yavrularım. Biraz da kabahati kendiniz de arayın. Şükretmesini bilir. Allah'a şükredin. Şu anda cennette yaşıyoruz. Bunun kıymetini bilenler yok yavrum. Ama Allah ne eder? Sonunda bir pula mühtaç eder size haber. Seni etmezsen senin çocuğun.